Merhaba, kanalıma hoş geldin. İlk defa izleyenler için önce kendimden bahsedeyim. İsmim Metehan. Geçen sene 36 binden mezuna bıraktım sayısalım. Hedefim bu sene tıp kazanmak. Burada günlük vloglar paylaşıyorum. Ve bugün bu videoyu tıkladıysan kamp videomu izliyorsun demektir. Hadi kamp videom hakkında sizlerden bir şeylerden bahsedeyim. 3-4 gündür bayram tatili muhabbetinden dolayı birazcık boşlamıştım ben dersleri. Açıkçası çok verimli bir çalışma sarf edemedim. Planladığım şeyi de yapamadım. Yani yaptım da %100 verimli yapamadım. Ondan dolayı düşündüm ve bir kamp yapmaya karar verdim. Birçoğunuz da zaten yeterince güzel çalışamadınız son zamanlarda biliyorum. Bana gelen mesajlardan ve yorumlardan. Ondan dolayı kendi yaptığım kampı size de anlatmak istiyorum. Ama ondan önce ufak bir şeyden bahsedeceğim. Önce ondan bahsedeyim, sonra kamptan bahsediyorum. Hadi ondan bahsedip geliyorum. Size önce Furkan'ın yorumunu göstereceğim. Bakın, bir hafta önce kitap seçten almış ve hala tedarik ediliyormuş. Ve ben kitabı aldığım gün kargoya verilmişti. Ve Furkan demiş ki keşke senin dediğin yerden alsaydım. Önce o siteden bahsedeyim. Ben kitap alışverişimi hızlıkitapalonline.com'dan yapıyorum. Ve sepete gittiğiniz zaman METE10 kodu şu şekil yazdığınız zaman %10'luk bir indirim kazanıyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Alışverişinizi buradan yaparsanız sizin için güzel olur. Benden söylemesi. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi 5 Mayıs saat 2.30 ve kampımız 6'sında başlayacak. 7, 8, 9, 10, 10, 15'i son, 16'sı ve 17'sini yorgunluğumuza bağlı olarak ki muhtemelen çok yorgun olacağımız için tatil olarak yapmayı düşünüyorum. Günleri aslına bakarsanız ben şöylemesine böldüm. Tek günler ve çift günler şeklinde. Haftanın tek günleri dediğimde 1, 3, 5, 7. günler. Hani pazartesi, çarşamba, cuma, pazar. 1, 3, 5, 7. günler. Kamp yarın başladığını varsayarsak ayın 6'sı, 8'i, 10'u yok 6'sı, 8'i, 9'u, 11'i, 13'ü, 15'i. Yani şuradan göstereyim size. Haftanın tek günleri pazartesi, çarşamba, cuma, pazar. Yani 6 günlük bir süreç. Haftanın çift günleri salı, perşembe, cumartesi 4 günlük bir süreci kapsıyor. Toplamda 10 günlük bir süreçte bu kampı yapacağız. Bu cuma başlayacak, öbür pazar bitecek şeklinde. Haftanın tek günlerinde 45 sayfa orijinal ayt matematik soru bankası, bir tane ayt matematik denemesi, 3 tane ayt fen denemesi rasyonel yayınlarından. 3 tane ayt fen denemesi dedim ama rasyonel yayınların Fen denemesi yok. Yani branş branş var. Göstereyim. Yani çözeceğim kitaplar bunlar. Bir tane ayt matematik soru bankasını bitireceğiz. 45 sayfa o çift günlerde. Tek günlerde pardon. Burada Rasyonel'in kitapları var. Bunlar bitecek. Şu bitecek ve şu bitecek. Ama şu ikisi zaten yarım, tyt ve ayt. Şuraya geri dönelim. Tek günlerde 45 çarpı 6 270 sayfaya denk geliyor. Çift günlerde ise 4 çarpı 40'tan 160. Topladığınız zaman 430 sayfa yapıyor ve şöyle kitabı gösteriyorum. Kitapta 430 sayfa. Yani anlayacağınız üzere tam kitabın bitme sayfasına göre ayarladım onu. Bu tek günlerde fark ettiyseniz sadece ayt var. 45 sayfa bu. Bir tane mat denemesi, 3 fen denemesi. Hani çok fazla saate alacağını düşünüyorum. En az 8 saat alır diye düşünüyorum. Yani başarması zor bir kamp. Çift günlerde ise bakın biraz daha dinlenmeye yönelik bir gün. 40 sayfa. ayt değil tyt denemesi. Ama tyt denemesi çözdüğümüz için yanına bir tyt fen, bir tyt sosyal koyuyoruz. Benim aklımdaki şey böyleydi. Kamp. Şimdi kitapları göstereyim size, içeriğini. Alışveriş yapacak olanlar için bir fikir olsun. İlk kitap orijinal ayt Matematik Soru Bankası. Sarı testleri var böyle. Sonra mavi testler var. Böyle hala mavi. Ve hala mavi. Onun kırmızı testleri yok muydu, pembeler? Heh. Ve böyle de pembe testleri var. Ben nasıl ilerleyeceğim size göstereyim. Mesela önce şu notları bir okurum hızlıca. Sonra mesela sarı testleri açarım. Şöyle düzelteyim. Alırım elime kaleme. Derim ki işte der px, der qx, der px, der qx. Ne yapsam ne etsem. İşte bu soruyu yapabilir miyim? Yaparım. O zaman işaretle. Yapamazsam çözerim o soruyu. Hani mesela baktığınız zaman şu soru ne? Kolay bir soru. Şu soruya baktım. Derim ki tamam, ben bu soruyu çok rahat yaparım. Bu soruyu işlem yaparak vakit kaybetmeyeceğim. Geçeceğim mesela bu soruya. Bu soruyu yapabiliyor mu? İşlemini yapacağım. Sonra hemen bilgisayardan video çözümüne bakacağım. Sonra yeniden döneceğim. Yaptığım soruların bile video çözümüne bakmayı düşünüyorum. Bu şekilde bu 450 sayfanın hepsini, 430 sayfanın hepsini çözmeyi düşünüyorum. Umarım istediğim gibi olur. Öbür kitapları göstereyim. Rasyoneli soranlar olmuş. Biyolojisi bayağı sağlam gözüküyor.
Bir de şöyle göstereyim. Aşamalı diyor. Kolaydan zora doğru gidiyormuş. Ben daha hiç çözmedim ama çözen arkadaşlarım çok memnun. Ondan dolayı mutlaka alabilirsiniz. Şu 6 gün 4 gün ayt tyt muhabbetinde denemeler var ya. Ya bu aslında benim çok iyi denk geldi. Çünkü ayt orijinal matematik kitabımda, denememde yani tam 6 tane deneme kaldı. Karaağaç tyt matematikte de 4 tane deneme kaldı. Hani tam denk geliyor. Kamp bittiği zaman şunların hepsi bitmiş olacak. Kamp süresince şu tyt günlerinde bir fen ve bir sosyal vardı. Sosyal için şu PES'i çözeceğim. Fen için ise bu apotemiyi çözeceğim. Apotemide 10'uncudayım. PES'e başlamadım diye hatırlıyorum. Evet, bir tane çözmüşüm. İlk aldığımda merak edip. Böyle yani. Bunlar bitmez. Fenle sosyal bitmez de. Şu buradakiler kesinlikle biter diye düşünüyorum. Yani inşallah bitecek. Onun dışında başka ne söyleyebilirim? Kitap alışverişinizi yapmadıysanız hızlı kitap al online'dan yapabilirsiniz. Bir daha siteyi açmayayım. Zaten gösterdim az önce. Aşağıya onun linkini bırakacağım ben. Mete10 kodunu kullanarak %10'luk bir indirim kazanabilirsiniz. Vallahi 1-2 gün içerisinde kargoya veriyorlar. Hani bayağı hızlı. Aklınızda bulunsun. Onun dışında sizden gelen bazı yorumlardan bakalım. TS Kraken demiş ki aga benim elimde orijinal var, ben de çözeceğim. Baştan mı başlayacaksın yoksa önce LTİ'den mi? Bu kitabı ben şey şeklinde ilerlemeyi düşünüyorum. Hani her gün tüm testlerden çözmek mesela. İçindekiler kısmını açayım. Şöyle baktığın zaman 20 tane bölüm var ya. Her birinden mesela bir tane test. Çözdüğün zaman her gün 40-45 sayfaya denk geliyor. Yani oturacağım polinomun birinci testi veya polinomdan bir test, ikinci dereceden denklemlerden bir test, karmaşık sayılar, permütasyon, kombinasyon, trigo, limit, türev, integral. Hani işte önce polinomu bitireyim sonra fonksiyonu bitireyim yapmayacağım. Hepsini bir arada götüreceğim. Güzel soruydu. Soru için teşekkürler. Mutlaka birinin aklına takılacaktı. Onun dışında Zeynep ne demiş? Mete şu çıkmış sorular kitabın içini göster. Hemen gösteriyorum. Aldım senin için. Ben de incelemedim. Sizle beraber ilk defa bakıyorum. Mesela burada tyt soruları demiş. Soruları koymuş konu bazında. Mesela ısı ve sıcaklık konusu 21 tyt, 18 tyt, 17 yks falan falan diye gidiyor. Ondan sonra da böyle tek tek o soruların çözümlerinden bahsetmiş.
Mesela başka bir kitaptan daha bakalım. Biyoloji. Mesela çözümler var burada. Hepsini tek tek çözmüşler. Hepsinde soruları da var. Hani mesela 2002 ÖSS bir tane hücre ve organeller sorusu. Bu sorunun çözümü arka sayfasında var. Burası böyle. Ayt matematikte de yine aynı sistem. Aritmetik dizi LYS 17, 16 ve hop burada da çözümleri var. Böyle bir şey yapmışlar. Benim kamp ile ilgili planladığım şeyler bu. Anlatabildiğimi düşünüyorum. Belki biraz uzun bir video olmuştur. Şu an yaklaşık 9 dakika 53 saniye oldu. Ben anlatabildiğime inanıyorum. Anlamadığınız bir şey varsa aşağıya sorun. Mutlaka cevaplarım. Ve kamp süresince her gün video atmayı düşünüyorum. Sizin de motivasyonunuz, benim de motivasyonum için konuşamadım. Her gün düzenli video atmanın önemli olduğuna inanıyorum. Çünkü video atmayı bıraktığımdan beri benim de tempom düştü. Tempom düştüğü için de video atmıyorum. Böyle döngüye girdim. Bunu kırmamız lazım. Söyleyeceklerim benim bu kadardı. Kitap linkini aşağıya bırakırım. Şuradan sonraki videoya geçebilirsiniz. Buradan abone olabilirsiniz. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Etkileşim önemli. Bayağıdır video atmadığım için etkileşimim çok düştü. Yorum atabilirsiniz. Hatta yorum atarsanız çok güzel olur. Söyleyecek bir şeyim yok diyorsanız bana şöyle bir kalp bırakın. Ben de size kalp bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yarınki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.